Evet. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, çok sağ olun. Öncelikle gerçekten merak edip arayan, telefonla arayan, sosyal medyada, mesajla, birebir arayıp soran bütün dostlara teşekkür ederim. Gerçekten çok acayip bir duygu. Tabii insanların dostu vesaire falan arayınca da bir nebze sana güç veriyor. İnanılmaz derece hasta da olsan keyif almaya başlıyorsun. İyi ki sizler varsınız. Ancak benim esas bu videoyu paylaşmamın sebebi başka bir şey. Yani niye paylaşıyorum diye merak edenler olabilir. Şunun için paylaşıyorum arkadaşlar, net, açık. Şimdi ortalıkta bu hastalığın belirtisi olan, bu hastalığa yakalanmış farkındadır değildir. Grip sanıyordur veya başka bir şey dolaşanlar var. İnanılmaz derece bu kötü bir durum. Yani ben kötü niyetle olduğunu düşünmüyorum. Fakat şöyle bir şey var. Ortalıkta dolaşıyor ve hastadır veya hastaneye gidiyor. Bunu söylemekte, anlatmakta gerçekten utanıyor, üşeniyor veya yani nasıl bir mantıkla hareket ediyor. Ben bunu sezdim, bunu hissettim. Geçenlerde bir düğündeydim. Birisi geldi benimle konuştu. Daha sonra gittikten sonra bir komşu geldi ya, dedi ki sen niye ona yanaştın, onunla konuştun? Bırakmasaydın dedi, senin yanına geldi dedi. Dedim hayır dedi, hastaydı, hastanede çıktı geldi. Yani ben hayretler içerisinde kaldım. Gerçekten çok kötü bir durum. İkinci önemli bir nokta, bu videoyu niye paylaştığımı toplumda gerçekten çok önemli ve önemli bilgidir diye düşünüyorum. Hastaneye gidiyorsunuz. Hastanede inanılmaz doluluk var ve hastanede benim gittiğim dönemde kit yok ortada. Gerçekten kit yok. Beylikdüzü Devlet Hastanesi'ne gittim, kit yoktu. Ve dedim ne yapabilirim? Ben belirtiler var bende, rahatsızım. Tahlil test yapmak istiyorum. Bana dediler ki Mimar Sinan'a gitmen lazım. Daha sonra dedim ki Kolon Hastanesi, Medikana'yı, Beylikdüzü bölgesindeyim ben. Buraları aradım. Özel hastaneleri, Medilife, Medicana, Kolon Hastanesi, dediler ki elimizde kit yok. Peki ne zaman gelir belli değil. Bu sefer tekrar devlet hastanesine döndüm. Ya dedim Mimar Sinan'da da var olduğunu emin misiniz? Ben rahatsızım. Aracı tek başıma kullanmak zorundayım oraya kadar. Bir tane tanıdık doktorla karşılaştık. Dedi ki bende bir tek kit var. Gel onu dedi Söyleyeyim sana testini alsınlar. Gittik, hemen ben testimi aldılar. Ve o arada sen vaka mısın değil misin? Covid hastalığına yakalanmış mısın? Bu kötü virüsü yakalayıp yakalamadığını 4 gün sonra şey geldiği için, test sonucu geldiği için dolayısıyla 4 gün sonra öğreniyorsun. O 4 gün içerisinde tamamen senin vicdanın, bilgin, birikimin, senin nasıl davranacağına bağlı. Toplumda olabiliyorsun, çay bahçesinde olabiliyorsun, toplantıya gidebiliyorsun. Çünkü gitme kardeşim, sende belirtileri var. Bunu sana söyleyen bir mekanizma ya yok. Bir <clears throat> sağlıkla ilgili bu öneriyi sana yapan yok. Yani birileri diyebilirler Fatih muhalif yapıyor işte devleti eleştiriyor. Hayır, ben devletimi eleştirmem. Devlet evet, yanlışlar olduğu zaman elbette eleştirilir. Şu anda Sağlık Bakanlığı ve AK Parti inanılmaz derece biz şeyde reformlar yapmışız sağlıkta. Dolayısıyla şu anda sağlıkta son dönemlerde, ilk başta çok iyi gidiyorduk. Son dönemlerde gerçekten sınıfta kalmış durumdayız. Ya düşünsene, kit yok. Kiti bulunca da 4 gün sonra test sonucu geliyor. Bu 4 gün sonra gelen test sonucu, sen o 4 gün içerisinde toplum içerisinde dolaşabiliyorsun yani. Bu nasıl bir sorumsuzluk yani? Bu şekilde biz nasıl bu hastalığın önünü alacağız? İnanılmaz derece kötü bir durum. İnanılmaz derece tedbirsizlik, tedbir alınmamış bir durumdur. Yani düşünsenize, hastaneler dolu, ekonomimiz bu işe yetmeyecek duruma gelir. Fiziğimiz buna yetmez, psikolojimiz buna yetmez. Yani kapılarımıza kadar dayandı bu iş. Her sitede, her mahallede, her evde neredeyse birer vaka var, ikişer vaka var ve ailelere kadar bulaşıyor. Ve bu tedbiri gerçekten Sağlık Bakanlığı'na buradan sesleniyorum. Acilen önlem alınması lazım. Birincisi kit olacak hastanede, ikincisi test sonucu çıkana kadar diyecek ki dolaşmayın kardeşim, şu talimatı verin. Vatandaş bilmez. Vatandaş nerede bilsin? Ben 4 gün teslim gelene kadar ben vicdanen farkındaydım. Belirtileri vardı. Ben kendimi geri çektim. İnsanlardan uzak durdum. Yoksa yani toplumdaydım. Bana uzak dur, sen Covid'sin diyen bir veri yok elimizde. Bu nedenle bu videoyu paylaşıyorum. Önemsiyorum. İkinci bir konu da söyleyip kapatıyorum. Değerli dostlar, inanılmaz derece travma yaşıyorsunuz. İlk videoyu paylaştığımda siz farkındaysanız nefes alamaz durumdaydım. Göğsüm sıkışmıştı. 3 gün, 4 gün, gece 5 gün gerçekten kabuz yaşadım. İnanılmaz bir kabuz yaşadım. Bağırsaklarım, eklem yerlerim, dizlerim, karnım, sırtım, göğsüm ve Kalbim, ciğerlerim parçalanmışçasına sanki bir ton bir çelik üstüne koyuyorsun ve nefes alamaz duruma geliyorsun ki benim gibi dirayetli, benim gibi bu kadar sabırlı, metanetli bir adam, gece gündüz koşup yorulmayan bir adam gerçekten beni perişan etti. Ben hayatım boyunca saunada dahi <laughs> terlemeyen bir adam ve inanılmaz ecel terleri döktüm. Ve bu nedenle fiziksel mesafeyi koruyalım. Düğünlere, davetlere olabildiğince uzak, olabildiğince mesafeyi koruyarak, fiziksel mesafeyi koruyarak dikkat edelim. İnanın düştüğünüz anda işten geçiyor, aklınız başına geliyor, işten geçiyor ve bunu yapmayın. Sadece işi devlete de değil, vatandaş olarak, birey olarak bizim sorumluluğumuz var. İnanın komple düşeceğiz ve ne hastaneler, ne ilaçlar, ne diğer tedaviler bizi kaldıramaz durumdayız. Ekonomimiz de buna uygun değil yani zor ve psikolojimiz de buna uygun değil. Ha size öneride bulunacağım bir iki şey var. Ben bunu kendi üzerimde denedim. Tabii elbette birinci şeyimiz tıptır, ilaçtır ve hastanelerdir, doktorlardır. Ama bununla birlikte soğan suyu inanılmaz iyi geliyor. İyi hakkı bal ve bol limon sıkarak, suyla karıştırarak aç karnına içerek inanılmaz derece iyi geliyor. Bol sarımsak yoğurda karıştırarak gerek kaşıkla gerek diğer yiyebileceğiniz uygun yemeklerin üstüne o sarımsaklı yoğurdu koyarak çok inanılmaz iyi geliyor. Turşu ve turşu suyu aktarlarda alacağınız buna benzer şeyler bünyeyi güçlendiriyor. Meyve, sebze, işte yeşillik vesaire falan, bu bir an evvel atlatmanıza, bir an evvel bu işi bitirmeye yardımcı oluyor. Ben böyle yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi çok iyiyim. İlk gün nefes alamaz durumdaydım. Çok kötüydüm. Herkes dikkat etsin. Herkese tekrar tekrar teşekkür ederim. Arayanlara, soranlara, mesaj atanlara, telefonu arayanlara, bütün dostlara sevgiler, saygılar. Gayet iyiyim. İyiye doğru gidiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi iyiyim. Evet, sesim de çıkıyor. Tabii belirtileri, şeyleri var ama iyiyim. Teşekkürler. Çok sağ olun.